Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size Toca Boca'nın hilelisini, bütün şehirler açık olacak. Şimdi size onu göstereyim. Buradan Toca Boca'yı indiriyorsunuz. Ve buradaki bütün oyunları da e, yüklemeniz gerekiyor. Kur, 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 hepsini böyle yapmanız lazım. Tabi her yaptığınızda da bu reklam çıkıyor maalesef. Evet, yükle. Bu şekilde yüklüyor. Ben reklamda bu e, Toca Boca Hospital şey açıldı. Reklamda çok uzun bayağı. Bakın size e, bir şey göstereceğim. Ama Toca Boca Hospital ve diğer oyunlarında cidden hiç gerçekçi değil oyunları. Ama aslında Toca Boca'yı yükleyince hiç öyle olmadığını fark ediyorsunuz. Bakın size göstereceğim. Bakın böyle. Bakın gördünüz mü? <laughs> Şarkısı bayağı komik ama bana <laughs> göre. Bakın işte burada bir şey var. Hatta buranın gizemi var, hatırlıyor musunuz? Bakın. Huhu, elmas çoktan geldi. Hadi gelin deneyelim. <laughs> Ha, bu arada bakın. Şurada bir düğme. Düğ- düğme. Heh, şöyle. Burada yoktu. Tabi burada da yok. Bakın buralarda bir yerde vardı. Evet bakın burada var. Burada var. Ha bir de burada var. Evet. Dın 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 dın. Gördünüz mü? Aslında hiç benzemiyor ama cidden aynı size bir şey değil mi? <laughs> Bakın burada tarantula falan var. Burada elmas var bakın. Burada da bir elmas var. Burada da bu var. Ay çok korkunç. Ben bunlar nedense hep korkuyorum. Bakın ay girme girme seni yer. Ay uy uy. Böyle geçebiliyorsunuz. Aslında elektrik olunca şey olunca da geçebiliyorsunuz. Kapatalım lütfen, bağırma. Bakın burada böyle bir şey var. Çok tatlı. Uy. Böyle bir şey var burada işte. Uy. Tövbe tövbe. Ne yaşıyorsun? <gasps> Bir dakika. <gasps> Aha, bebekler canavar mıymış? Ne anlamam. Ne gitti? Neyse. Burada da böyle bir şeyler var. Anlamadım. Neyse. Taba taba. Bunu böyle atsak ne olur acaba? <laughs> Yiyelim. Iy. Öldün mü? Çok değişik şeyler oluyor. Uy. Uy. Tövbe tövbe, ne oluyor? Aa. Böyle bir şey oldu. Neyse. İşte böyle. Burada böyle şeyler var işte. Bu çocuğu öldürmeden bence buradan gidelim. Diyeceğim ama çoktan öldü bence. <laughs> Ölme yavrum, ölme, iyi misin? Geber gitme. Burada düğmeler falan var. Neyse gidelim. Vii, bye bye. Buraya kapatalım. Evet. Böyle şeyler var işte. Dın dın dın. Evet. Sıfırıncı kat. Ay. Sıfır. Tıpı tıpı tıpı. Neyse işte. Buraya gelince de böyle şeyler var. Bakın burada haplar falan var. Uy, böyle şeyler var. Çok güzel burası. İşte bu şekilde ben her yere bakarım arkadaşlar Toca Boca'da. Bakmadığım yer bile kalmadı neredeyse. Şimdi buraya çıkalım. Evet, çıkıyoruz. Oy, bakın işte burası çok güzel. Bakın burada değişik çocuk var. Bakın burada idrarlar var. Ay, sinirim bozuldu. Bunlar ne bilmiyorum. Oha, bu ne lan? Neyse. Ay. Ya ben yine birilerini öldüreceğim ama neyse. Korktum biri çıkacak. Neyse. Aa, burada da ameliyathane varmış. Bu şekilde. Beyin de var. <laughs> Arkadaşlar şurada beyin var. <laughs> Ay. Neyse buraya geçelim.
Evet. Oy. Aa, burada çocuklar var. Ya. Burada insanlar var. Aa, bak tamam. İşte burası da bu şekilde çok tatlı. Bakın burada da böyle şeyler var. Ay aşık oldum galiba. Çok, çok tatlı. Ay bebecik. <laughs> Oy, emzik çıkmıyor. Aa! Emzik varken biri nasıl bir şey mi? Bakabilir. Balık var bakın. <laughs> Şurada balık var. Ay pardon. Oy oy oy. Neyse tamam. Ben buraları iyice dağıtmadan bir en üst kata çıkalım. Bakalım sonra çıkacağız zaten. Yalnız çok güzel hastane. Hemen dolaplara bakalım. Bir şey var mı diye. <laughs> Aa, bakın burada tuvaletler var. Bir dakika. Ne saçma. Wow. Evet, bu şekilde. Babaanne. Huzur evine benzer bir yer var. Evet, tamam. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Dün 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 dün. Dün dün dün. Bunu ilk önce bir kaldıralım. Şöyle. Bu burada kalsın böyle. Hı, bu da dolmuş. Kur diyoruz. Kur diyor. Heh, kur diğeri. Ama bence artık içlerine bakmasak daha iyi olur. Ben hepsini yükleyip bir geleyim arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, başka bir yer, e, e, Toka'nı, Toka'nın oyunundan başka bir yer var. Burada bakalım. Bakın işte böyle. Hemen bakmayacağım ama sonra zaten geliyor. Neyse.
Devam. Evet arkadaşlar, şimdi hepsi yüklenmiş durumda, bakın. Toca Boca falan. Şimdi şimdi Toca Boca'ya giriyoruz. Bakalım nerede? Oo! Bir sürü gördünüz mü? Neyse onları sonra birazdan koyarız şeye. Böyle. Bunu ilk önce alalım. İzin ver diyoruz. Ma- maalesef ne yok. Kötü bir şey yok arkadaşlarım ya. İzin ver diyorsun. Tamam. Evet, şu bitsin geliyorum. Evet bitti neredeyse. Evet bitti. Şöyle hemen atlayalım. Şimdi bütün hepsinin gelmiş olması lazım arkadaşlar. Böyle bu işlemi yapmadan önce Toca Boca'nızı silmeniz lazım. Yani kendi Play Store'dan yüklediğinizi. Evet arkadaşlarım, devam ediyoruz. Şimdi işte açalım bakalım olmuş mu diye. Umarım olmuştur. Ay çok heyecanlıyım. Dın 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 dın. Bakalım. Wow. Ha bu normal şey. Aynen biliyoruz. Evet oldu. <gasps> İnanmıyorum. Evet. Bu şekilde. Vay, bu biraz bir saat sürecek galiba. İzleyelim. Aa, üç, iki katlı. Vay! En sevdiğim yer. Arkadaşlar burada ahtapot sırrı var. Bunu bir sonraki videomda çözeceğiz. Zaten elmas falan orada bulacağız. Aa, bu bir saat oluyor. Çok güzel. Okul var ya. Okulda istiyorum, okul okul. Arkadaşlar bildiğime göre buraya bayağı yerde şey varmış. Elmas falan, altın. Elmas daha çok varmış. Aa, okul. Evet okul değil mi? Okul, okul. Evet, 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 evet. Evet, burayı da yapalım. Ay, çok mutluyum. Aa, bu eve girme. İstemiyorum.
Arkadaşlarım cidden o kadar güzel bir tane video var. O kadar güzel bir anlatıyor ki Toca Boca'yı. Vallahi bir görseniz var ya, hemen yükleyesiniz geliyor. Arkadaşlarım o kadar güzel anlattı ki çok mutlu oldum, ağlayacağım resmen ya. Bakın. Ay, arkadaşım normalde burada hospital olması lazım. Bakın şu ambulansların falan olduğu araba yerler var ya. Ama arkadaşlarım galiba benimkinde sorun yok. Var ama yine de sorun değil. Ay, çok mutluyum, bakar mısınız? Ay bakın burada uçak havalimanı bile var. Bakın şurada. Gördünüz mü, şu an elliyorum. Bakın. Böyle. Bakın şimdi gemi gidecek oradan. Heh, şu an tam karşısında olan yer. Bakın geminin tam karşısında olan yer. İşte orası. Neyse boş verin. Ay arkadaşlar. Çok güzel. Ay. Çok güzel. Evet arkadaşlar böyleydi. Bir sonraki videomda görüşürüz. Ha böyle YouTube'a o, o dediğim videoyu atmayı da unutmayacağım.